Bak iPhone on bir şu an buradaki herkes bilir, tamam mı? Ben bu telefonu bu devirde alıyorsam on iki ay taksitle bunu almak zorunda değilim, tamam mı? Ben bunun on iki ay taksitini ödeyemem. Veyahut da siz gidip dayı dur.
iki bin üç yüz lira. iki bin üç yüz lira peşin para veriyorsun, alıyorsun.
Bir dakika beyefendi, bir şirkette müdürlük yapıyorum,
iki bin üç yüz lira.
Ya sen aldığınla senin çocuğun bir mi?
kullandığım telefon bu.
iki bin üç yüz lira.
Bir şirkette müdürlük
Ya senin çocuğun
Onun
yapıyorum, kullandığım
kullanır mı bunu?
yaptığı her işi yapıyor.
telefon bu.
Boş konuşma ya.
Onun yaptığı her işi yapıyor.
Bir
Boş konuşma kardeşim
Onun
teknolojiyle yarış ediyorsun
ya.
yaptığı her işi
Ya
şu kadar.
yapıyor.
bırak sen, sen çocuğuna versene onu. Versene çocuğuna onu.
Hakkım yok mu? Konuşma hakkım yok mu?
Kullanmaz onu. Senin çocuğun onu kullanmaz kardeşim.
Bilmiyorsan konuş.
Teknoloji çıkmış tavana ya.
Kardeş geç bak.
Boş konuşmayın ya.
Geçen gün mühendisin
Ondan.
Allah Allah. Tutmuşsun telefonu.
mühendisin biri ne diyor biliyor musun?
Yani kullanmasın o, bu telefonu kullanmasın mı?
Mühendisin biri mühendisin biri ne diyor biliyor musun?
Bırakın yalakalığı ya.
Mühendisin biri ne diyor biliyor musun?
Yalakalığı bırakın ya.
Niye yalakalık ya?
Yalakalığı bırakın. Bu çocuk kullanmaz seni kardeşim.
Yoksa nasıl
Bunu senin çocuk kullanmaz.
E bir de vur, bir tane vur.
Müdür ve alamıyor mu?
Konuşuyorsun.
Vur bir tane.
Boş.
Müdür ve alamıyorsa
Ne vuracağım ben seni?
Susayım o zaman.
ben ne yapayım?
Konuşma. Şöyle tutuyorsun telefonu sanki dersin ki şey.
E şöyle iki bin üç yüz lira yalan mı? Al.
La kardeşim konuşma ya.
Tekno.
Abi gençler telefonla mı almasın abi?
Al, almasın, yemesin, içmesin, gezmesin.
Abi alsın, niye almasın ki? Yesin de içsin de ama önemli olan şu.
Ha.
Geleli ne kadar oldu? Tayyip Erdoğan geleli ne kadar oldu?
Konuşuyor, işgal olmuş, sen halen konuşuyorsun.
Dört, ha, dört, hayır.
Ha.
Daha dört sene, dört buçuk sene günü var.
Kaç para maaş alıyorsun? Kaç para? Bir dakika, kaç para maaş alıyorsun?
Dört buçuk sene günü var.
Kaç para maaş alıyorsun?
On üç, on üç bin lira, on üç bin lira maaş alıyor. He.
yedi bin beş yüz lira alıyorum. yirmi beş, dinle beni.
Ben on üç bin lira alıyorum.
yirmi beş sene ben çalışmışım. yedi bin beş yüz lira maaş al.
Ya niye bağırarak konuşuyor, niye?
yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum.
Niye bağırarak konuşuyorsun dayı?
Bak beni dinle. Ben dört bin, bir dakika dur.
Allah Allah.
dört bin yüz lira Bağkur ödüyorum.
Ben de alıyorum, yedi bin beş yüz de ben alıyorum.
dört bin yüz lira Bağkur ödüyorum.
Ben
Konuşuyorsun. dört bin yüz lira Bağkur ödüyorum. yedi bin beş yüz lira alıyorum ben.
bu dayım
Evet. Konuşuyorsun, boş konuşuyorsun. yedi bin beş yüz lira bana maaş veriyor. yedi bin beş yüz, beni dinle. dört bin yüz lira Bağkur ödüyor benim çocuğum. dört bin yüz lira. Sen ne konuşuyorsun? Ha, kavga edecek değil. Telefonu gösterme millete. Öğrenmişsiniz telefonu kaç para?
niye söylemiyor?
Telefon kaç para?
Niye söylemiyor?
Ya bu çocuk kullanmasın mı kardeşim? Bu çocuk kullanmasın mı?
Kullansın. Amerika mı bura?
Bunun en iyisini kullanmasın mı?
Amerika mı bura? Amerika mı bura?
Ha, hak etmiyor mu bunu?
Amerika mı bura?
Yani ya hak etmiyor mu?
Ha, ben de hak ediyorum. Şu bina benim olsun. Şu bina benim olsun.
Öğrenmiş telefonu telefon.
Ben de hak ediyorum.
Al telefonu. Bir şey söyleyeceğim.
Hadi olmuyor işte. Olsun demek çalışacak.
Ha, Allah Allah.
Çalışacaksın, çalışacaksın.
Ya kaç defa gittik kebap yemeye?
Ya kardeş.
Kaç defa kebap yemeye gittin? Kaç? Sana soruyorum.
Neyse tamam ben ben sustum ha, bu normalde.
Şurada kaç defa kebap yemeye gittin? Git halk ekmeğini bekle iki saat. Allah'a emanet olsun. Sen ol Allah'a emanet. Ayıptır ya, bazı gerçekleri konuşacaksın kardeşim ya. Şurada Türkçe konuşuyor yok. İnsan aşağı. İn üç yüz liraya. İn üç yüz liraya bakalım. Üç tane kuyumcu var, iki tane yabancı. Nasıl olacak bu iş?
Niye böyle oldu abi?
Biz yaptık. Biz biz olmadığı sürece böyle devam edecek. Biz de biziz kardeşim. Biz kimsenin suçu yok. Herkes istediğine göre oynuyor. Tamam mı? Veriyorlar. Hoca da aynı öyle. Veriyor Ankara'dan gönderiyor istikamet. Ha hangi orkestraya göre cemaat? Ha bu orkestraya göre. Hocaya ona göre talimat veriyor. Cemaate ona göre. Okuyor okuyor okuyor. Anlamadığımızı okuyor. Anladın mı kardeşim? Biz biz olmadığın sürece, biz biz olmadığın sürece istediği gibi oynarlar onlar. Anlatabiliyor muyum kardeşim? yedi bin beş yüz lira bana maaş veriyorsun. Al. Arabayı koydum kenara. Niye?
Korkuyorum gitmeye. kırk bire kırk bire. Akşam yatıyor, sabahleyin bakıyorsun zam gelmiş. Ayıptır bu ya. Dünya ayaklanıyor ya. Bir sent işi İngiltere'de ya. Hani vatandaş? Hani bir tanesi desteklesin, desteklemez. Her, herkes böyle seyirci. Bu kadar. Biz böyle alıştık kardeşim. Sindirildik, sindirildik. Anlatabiliyor muyum? Eskiden kap çalıyordu, kaşık çalıyorlar. Nerede onlar? O halk nerede? Hepsi öldü mü? Ya bırakın boş ver ya. Git in, insana aşağı. Git aşağıda röportaj yap. Sana da söylüyorum sana. İn aşağı röportaj yap bakayım. Kaç tane Türk'le konuşacaksın? Bir konuş. Nerede yapıyorsun?
Telefonunu gösterdin. Telefon çözüm müdür abi?
Ya telefon çözüm değil de şimdi şu var şimdi. Ya işin şu var.
Es önemli değil mi?
Esprisi bir tarafa da biz millet olarak birbirimizle yani yarış etmeyi çok seven bir milletiz. Herkes bir teknolojiyle bir yarış haline giriyor. Bu da bir gerçek yani. Bunu da göz ardı edemeyiz yani sonuçta. Bu Türkiye'deki gelen bu iltica eden Türkiye Suriyelilere de Mülteciler Yüksek Komisyonu'ndan gelen yıllık belirli bir aidat var. Sırf Türkiye kapılarını kapatsın diye. Bu yani Türkiye kendi bütçesinden bunlara para ayırmıyor. Bilmediğiniz şeylerin hakkında da yorum yok. Ya demagoji yapıyorsunuz. Başka hiçbir şey değil. Kulaktan dolma şeyler yapıyorsunuz.
Sokakta millet Kürtçe konuşamıyordu ya. Şimdi Arapların içinde Bosnar Arap tabelaları geldi hep ya. Kendinize gelin Allah aşkına ya.
Mesela, mesela.
Vallahi hala konuşamıyor millet. Pardon da ben bir adam ya, haberleri açın izleyin açın. Adam evinde Kürtçe şarkı dinliyor birinci katta. E adamın evine silahla ateş ediyorlar ya, ne demek? Sırf evinde Kürtçe şarkı dinledi diye kendinize gelin gerçekten. Artık gözünüzü açın, bir şeyleri araştırın edin. Kendinize gelin. Kemal Kurtu... Bir şey demek istemiyorum daha.
Teşekkür ederim.